Borderline kişilik bozukluğu ya da kısaca B P D'yi daha önce duymuş muydunuz? Nüfusun yaklaşık yüzde bir ila yüzde üçünü etkileyen bir kişilik bozukluğudur. Peki B P D nedir? Sınırda kişilik bozukluğu olan bireyler öz imaj ve öz algı konusunda zorluklar yaşarlar. Üzüntü, öfke veya kaygı gibi duygular arasında dalgalanırken hem davranışları hem de başkalarına bakış açıları hızla değişebilir. Bu durum genellikle travmatik olaylar, beyin kimyasındaki farklılıklar ya da aile geçmişiyle bağlantılıdır. Ancak bu faktörler her zaman bu bozukluğun var olduğu anlamına gelmez. Gizli B P D yani içselleştirilmiş borderline kişilik bozukluğu ise semptomların dışa değil içe dönük yaşandığı bir alt tiptir. Bu nedenle teşhis edilmesi daha zordur. Bu durum çevrenizdeki kişilerin sizi yanlış anlamasına neden olabilir. Davranışlarınız toksik bir kişilik ya da başka bir ruhsal bozukluk gibi algılanabilir. Videoya başlamadan önce hatırlatmak isteriz. Bu içeriğin amacı farkındalık yaratmaktır. Lütfen kendi kendinize teşhis koymayın. Eğer bu belirtileri yaşıyorsanız bir uzmandan yardım almanız çok önemlidir. Şimdi borderline kişilik bozukluğunun yedi gizli belirtisine birlikte göz atalım. Birinci, kendinden nefret etme ve kendine zarar verme. Dünyayı sık sık siyah ya da beyaz mı görüyorsunuz? Kimliğinizle ilgili kafa karışıklıkları mı yaşıyorsunuz? Gizli B P D'nin en belirgin özelliklerinden biri düşük özsaygı ve kendine karşı aşırı eleştiridir. Kişi kendini kötü bir insan gibi hissedebilir. Bu da zamanla kendine zarar verme davranışlarına, hatta intihar düşüncelerine neden olabilir. İkinci, duyguları düzenlemede zorluk, boşluk, üzüntü, öfke ve kaygı gibi yoğun duygular arasında hızla gidip geliyor musunuz? B P D'li bireyler bu duyguları yönetmekte güçlük çekerler. Buna efektif dengesizlik denir ve bu durum sıradan ruh hali değişimlerinden daha yoğundur. Gizli B P D'de bu ruh hali iniş çıkışları dışarıya yansıtılmadığı için fark edilmesi daha zordur. Ancak ruh hali bozukluklarıyla karıştırılabileceği için profesyonel bir teşhis şarttır. Üçüncü, içselleştirilmiş öfke. B P D'de öfke çoğu zaman içe yöneliktir. Kişi bu öfkeyi bastırabilir ya da kendisine yöneltebilir. Bu da yoğun bir hayal kırıklığı, sinirlilik ya da içsel karmaşa olarak ortaya çıkar. Dışarıdan bakıldığında sadece stresli ya da gergin biri gibi görünebilir. Dördüncü, reddedilme korkusu, sevdiklerinizin sizi terk edeceği düşüncesi aklınızdan çıkmıyor mu? B P D'li bireylerde sosyal kaygı ve terk edilme korkusu oldukça yaygındır. Bu kişiler çevresindekileri memnun etmeye çalışarak reddedilmekten kaçınmaya çalışabilirler. Ancak bu çaba ilişkilerde daha fazla stres yaratır. Beşinci, istikrarsız ilişkiler. Romantik ilişkilerde, arkadaşlıklarda ya da aile bağlarında tutarsızlık mı yaşıyorsunuz? B P D'li bireyler birini aşırı yüceltip kısa süre sonra tamamen değersizleştirebilirler. Bu durum ilişkilerin sağlıklı şekilde devam etmesini zorlaştırır. Araştırmalar bu tür kişilerin ilişki stresi karşısında dürtüsel davranabildiklerini gösteriyor.
Altıncı dürtüsel kararlar. Ani kararlar alıyor, sonrasında pişman mı oluyorsunuz? B P D'ye sahip bireyler bazen madde kullanımı, aşırı harcama, korunmasız seks, dikkatsiz araç kullanımı gibi dürtüsel davranışlar gösterebilirler. Bu tür davranışlar başka bir sorunla karıştırılabileceği için altta yatan B P D fark edilmeden kalabilir. Yedinci ayrışma, disosyasyon. Kendinizi zaman zaman otomatik pilota almış gibi hissediyor musunuz? O anlarda ne yaptığınızın farkında değil misiniz? Bu ayrışma olarak bilinir ve gizli B P D'de sık görülür. Dışarıdan bakıldığında bu durum sadece yorgunluk ya da dalgınlık gibi algılanabilir. Ancak travma sonrası stres bozukluğu veya disosiyatif kimlik bozukluğu gibi başka durumlarla da karıştırılabilir. Bu nedenle diğer semptomlarla birlikte değerlendirilmelidir. Unutmayın, her ruhsal bozukluk herkeste farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Tüm belirtileri yaşamak zorunda değilsiniz. Burada bahsedilmeyen semptomlar da olabilir. Bu yüzden kendinizde ya da bir yakınınızda B P D olabileceğini düşünüyorsanız mutlaka lisanslı bir ruh sağlığı uzmanına başvurmalısınız. Sizde ya da tanıdığınız birinde B P D teşhisi kondu mu? Artık gizli semptomlara karşı daha dikkatli misiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ihtiyacı olabilecek biriyle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yakında tekrar görüşmek üzere.